Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yağ çekmeyen, puf puf kabaran tavada susamlı pişi yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi sayalım. Bir yemek kaşığı şeker, bir paket kuru maya, iki su bardağı ılık süt, iki yüz milimlik arkadaşlar, herkesin evinde bulunanlardan. beş su bardağı un kullanacağım arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da tuz. Üzerine bir kaseye az bir miktar sütle susam kullanacağım. Susamı isteğe bağlı kavurabilirsiniz de arkadaşlar. Yapmaya başlayalım. İlk önce mayamı koyuyorum arkadaşlar. Şekerimi de ilave ediyorum. Sütümüz oda sıcaklığında olacak. Yavaş yavaş çözülmesini sağlayalım. Hamurumuzun içine bir yemek kaşığı da ben sıvı yağ koyuyorum arkadaşlar. Tuzumu da ilave ediyorum. Unumuzu da kontrollü bir şekilde üçüncü su bardağımı da ilave ediyorum. Kamera arkasında toparlayıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar hamurumu toparladım. Yumuşak bir hamur elde ettik. Üzerine kapatıyorum arkadaşlar. Yarım saat bekleteceğim mayalanmasını. Arkadaşlar hamurum kabardı. Yarım saat beklettim ben. Tezgahımın üzerine silerek arkadaşlar, ıslaklık varsa kurulayalım. Hamurumuzu havasını alıyorum arkadaşlar. Elimize az bir miktar yağ alarak tezgahıma koyuyorum. Küçük bezeler halinde alıyorum arkadaşlar. Portakal büyüklüğünde. Büyüklüğünü böyle arkadaşlar. Hepsini yuvarlaklıyorum. Merdane veya bir oklavayla altına çok az bir miktar un koyuyorum ben arkadaşlar. Şöyle çok az bir miktar açacağım. Susama bandıracağım arkadaşlar. Az bir süte.
Hepsini yapıp geliyorum. Hamurumuza fırçayla sütümüzü sürüyoruz arkadaşlar. Susama bandırıyorum iyice. Diğer hamurumu da öyle arkadaşlar. Yapmaya başlayalım. Yapışması için bir miktar üzerine un serpiyorum. Merdaneyle iyice bastırıyorum arkadaşlar. Susamları hamurumuza yapışsın. Kahvaltılara diye çok yakışan bir tarif arkadaşlar. Üzerine süt sürdüğümüz için yapışıyor birazcık merdaneye. Çok ince olmayacak. Bir bıçak alarak arkadaşlar dörde kesiyorum ben. Diğerlerini de yapalım arkadaşlar. Üzerinde de bir miktar un. İsterseniz daha küçük şekiller de verebilirsiniz. Ben dörde böldüm böyle arkadaşlar. Hepsini yapıp geliyorum.
Arkadaşlar pişilerimin hepsini yaptım. Kalınlığı da böyle arkadaşlar. Pişirmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar küçük bir tavamıza ben şöyle bir sos tavası kullandım. Yarısına kadar yağ koydum. Yağın kızmasını bekliyorum arkadaşlar. Yağımızın ısındığını arkadaşlar azıcık bir miktar un koyarak bilebiliriz. Yaptığımız susamlı pişilerimizi içine koyuyorum arkadaşlar. Dar bir kaplık yaparsak arkadaşlar etrafına da sıçrama diye yapmaz. Altın sarısı rengi alıştane pişirelim. Kabarmaya da başladı. Pişilerim pişmeye başladı arkadaşlar. Altın rengini alıyor. Şöyle bir çatal yardım veya maşayla çevirelim. İki tarafı da pişti arkadaşlar. Pişilerimi alıyorum. Biraz daha küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı. Diğer pişilerimi de koyuyorum. İkinci koyduğum pişiler de hazır arkadaşlar. Onları da alıyorum.
Diğerlerini de yapıp geliyorum arkadaşlar kamera arkasında. Arkadaşlar pişilerim hazır. Kabardı puf puf. Böyle arkadaşlar, hala sıcacık. İçi de böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tariften görüşmek üzere. Hoşça kalın.